Değerli izleyiciler, TekeTek Özel'de sezonun üçüncü programı galiba. Ee, Salı akşamı masonluk e, mevzusuyla karşınızdaydık e, ve e, Üstadı muhterem e, Remzi Sanver konuğumuzdu. Oldukça büyük ilgi gösterdiniz. Teşekkür ediyoruz e, programa. Tekrarlarını istediniz. Bir kez daha tekrarlandı program. Bir daha tekrarlanır tekrarlanmaz mı bilmiyorum ama e, Sayın Sanver'i bir kez daha konuk etmek istediğimizi de kendisine programda da söyledik. Sonra da konuştuk. E, eğer e, uygun olursa bir kez daha aynı konuyu ele alacağız. Zaten ilgi çeken konuları, sizlerin merakını toplayan konuları ve konukları biliyorsunuz Teke Tek'te de, TekeTek Özel'de de e, tekrar tekrar defaten ele alıyoruz. Çünkü e, bazı konuklar var ki gerçekten e, sohbetine doyum olmuyor. İşte bu akşam da o konuklardan biri aramızda. E, daha önce kendisiyle yaptığımız tüm programlar neredeyse e, hani hep derler izlenme rekorları diye ama gerçekten izlenme rekorları e, kırdı. Sadece burada değil, çeşitli internet sitelerinde, YouTube gibi ortamlarda da hala izlenme rekorları kırmaya devam ediyor. Bu akşam konuğumuz Cübbeli Ahmet Hoca. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Sayın Bardakçı, siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoca bizi kırmadı, geldi yine sağ olsun. Çünkü onun artık kendi televizyon programı var.
Ama böylesi.
Böylesi yok.
Ara sıra olan tadı başkadır.
Evet.
Hocam hakikaten nereden çıktı şeyde program yapmak e, televizyonda? Ne, niye?
Sizin bu siz sebep oldunuz yine. Bu T K T'yi çıkarttınız. Ee, bir ilgi oldu. Halk bu sefer e, çok mey şey yaptı. Mail çok şey geldi. Talep geldi. İlla çıkın haftalık olsun, haftalık olsun.
Sizin internet vardı değil mi daha önce? Yoktu.
İnternet var yine.
Ne var?
İnternet var.
Canlı internet var.
O devam ediyor.
Radyodan da devam ediyor.
Radyo devam ediyor.
Ama işte görelim, görelim dediler. Fakat biz de Ramazanlık dedik. Ramazan'da çok mail geliyor soru diye. O gelen maillerin çoğunda Allah rızası için yalvarıyorlar. İşte haftalık olsun, devamlı görelim falan. E Onu tabii bilmiyorum ne kadar e, takatımız nispetinde.
Evet.
E, derdimiz de reyting değil. E, reyting diye bir derdimiz yok. Biz imam bildiğini okur. Cami ne kadar büyük olsa da ben yine işte Allah'ın sıfatlarından şundan bundan yok işte ağır kaçıyor, hafif kaçıyor. Ya ne kaçıyorsa kaçıyor. Ben bildiğimi söylemek durumundayım. Öyle bir imanı anlatalım, Allah'ı tanıyalım falan. Devam ediyoruz. İşte faydalı da oluyor yani. E, faydalı olmuyor değil ama tabii reyting işi birkaç bin yerde kurulan şeyle ölçecek gibi değil. Kamuoyunun şeyi başka. Yani biz aşağı indiğimiz zaman, halkla görüştüğümüz zaman görüyoruz ki.
Peki buradaki etki orada da var mı? Aynı e,
Ama şimdi doğal olarak haftalıkla e, sizden biz kaç ay oldu? Ve altı yedi ay belki var.
belki neredeyse.
E yani şimdi o haftalıkla ama çok teveccüh var.
Daha fazla. Daha fazla.
Yani o işin yani özel şeyi var, müşterisi var. Evet. Ve dinliyorlar, istifade oluyor diyorlar. Şimdi biraz da ben kendim konuşmaktan ziyade bir Yılmaz abi var orada. O Yılmaz abi de iyi adam, kalender meşrep. Ee, benim de dilimden anlıyor yani Osmanlı eski tabirler şu bu e, güzel. O dedim ki bari sual cevap Şeyine yönelelim. Çünkü sual cevapta muhabbet çıkıyor.
Evet.
Öbür türlü yani halk olmayınca karşımda e, efendim ben ben şimdi bir kişiye de aynı konuşuyorum, bin kişiye.
Tabii didaktik bir konuşma oluyor.
Bende o şey yok. Yani iki kişi olsun saatlerce konuşuyorum ben oturduğum yerde de bazı bir ortamda. Hal böyle olunca o muhabbeti yani böyle bir duvara karşı gibi halka hitap, ulusa sesleniş gibi <laughs> yapacak halim yok yani. <laughs> Bu sefer öyle ben o işleri beceremem şimdi, şey değil bu. Muhatap almam lazım ki oradan bir enerji almam lazım. E, o bakımdan şimdi Yılmaz abiyle şeye döndük. O bayağı bir şey evet oldu. Geçen hafta öyle yaptık. Onun için seviliyor ama şimdi bizi de millet yani orada gülmek için dinlemeye başladı şeyde Ramazan'da. Dedim bak hiç burada gülmek mülmek yok. Ramazan bir, bir ay hiç güldürmeden bu sefer e şimdi gülmek yok. Neden? E bizim adımızı şeye çıkarttınız. Bugün bile birinden haber geldi. Bir dizi varmış bilmem. Acıklı bir dizi varmış bu gece. Ya kızlar mızlar konuşuyorlarmış diyor. Ya demiş o diziyi seyredip ağlayacağımıza hocayı seyredip de gülelim demişler falan. <laughs> Ya kardeşim dedim ama bu şimdi bu gülmeye dönüyor bu iş ama lafın en ciddisi de şak.
Hocam güldürmek kötü müdür peki?
Yok ama lafın en ciddisi derler şakayla söylenir.
Tabii.
Biz mesajımızın ulaşmasına bakalım. Efendim tesirine bakalım. Gülebiliriz ya bunu.
Bence de işin mahsuru yok yani.
Ya mazuru bence de yok da. Şimdi bu sefer aynı gülme şeyini arıyorlar. Yani teke tekteki nasıl gülünüyor, nasıl oradaki muhabbet havası oluyor. Bunun aynısını nasıl kurarız ama ben şimdi...
Canım orada Fatih Altaylı'nın sorularını başka kim sorabilir?
E tabi orada tabi uçuk kaçık sorular da var. Yani halktan geliyor.
Tabii var. Halktan da geliyor, benden de geliyor.
Halktan da geliyor, sizden de geliyor. Yani onun şeyi başka efendim.
<laughs> Uçuk kaçık sorular da var.
Var var evet.
Uçuklar halktan, çıklar benden. <laughs>
Diyorlar şimdi mesela adam Tunus'tayım diyor, bir iş adamı var abimiz. Bugün telefon etti daha Tunus'tan, meşhurlardan. Benim baba dostum. Ya diyor, aman diyor ben hiç haberimiz yoktu. Biz dedim dün haberimiz oldu, bizim de haberimiz yoktu. <laughs> O zaman diyor bunu mutlaka nasıl kayda alsak falan. Böyle demek ki şey yapıyorlar, haz duyuyorlar, sıkılmıyorlar.
Evet, evet.
Yani ne var bunda? Yok ki.
Evet.
Bir de korkuları kaldırdık yani.
E bur, bur, buradaki sohbet hiçbir yerde yok tabii.
Bir çıkıp da orayı, tabii orayı bir devireceğiz gibi zannediyorlardı baştan.
Tövbe yeter. Tövbe şeyi, tövbe şeyi yeter.
Tövbe şeyi büyük.
Büyük açı, açılım oldu, büyük açılım oldu.
Hakikaten ama başka bir boyuta e, taşıdınız meseleyi.
Evet.
Hocam bu stadyumlarda falan ne oluyor böyle? yirmi bin kişi toplamışsınız.
Stat, o şey Abdi İpekçi'deki mi? Bizim.
Evet. Sonra bir de İzmit'te daha bir stadyumda bir...
Yok onlar şey, Göl'de bir beş bin oldu. Sonra Abdi İpekçi'de oldu da yirmi bin, yirmi beş bin bu normal bir sayı.
İnegöl'de.
E, külliyede elli bin toplanıyordu.
Normal mi hocam? Hocam parti mitinglerinde o kadar adam olmuyor.
E zaten işte o külliye meselesinde o ikindirdi bazılarını. Fatih Müftüsü vardı o zaman, Allah selamet versin sağ o bana dedi ki birinin adını verdi o zaman parti başkanıydı. Bu o zaman en meşhur oydu. Ya dedi yirmi bin kişi toplayamıyor dedi.
Gittiği yerde sizin dedi bu son, bu on beş sene evvel. Bu dedi nerede? Yani bu para versen olmaz. Yemek dağıtsan olmaz. Bu bir şey ya.
Ne veri, verdiğiniz ne hocam? Niye peki bu kadar?
Ya biz şimdi Allah için benim şeyim vardır. Teşvik şeyim vardır. İşte Allah için birbirini sevmek, Allah için bir araya gelmek, Allah için oturmak, Allah için toplanmak. Mesela hadiste yedi sebatün yuzillumullahu fi zilli. Yedi kişiyi Allah gölgeliyor. Yevme la zille illa zillu. O gün onun gölgesinden başka gölge yok. Yediden biri ve racülen iki adam. Tehabba fillah. Allah uğrunda birbirini sevdiler. İstema aleyh o uğurda toplandılar. Arada maddi menfaat, hısımlık, hasımlık, para, alışveriş, ücret olmayacak. Ve teferraka aleyh yine Allah yolunda dağıldılar. Bu gibi şeyleri ben biraz teşvik ederdim eskiden beri. Bu gece yine dersim vardı demin. Oraya işte onu kısa kestim, size geldim. Orada yine bir hadis-i kutsi diyor ki e, kıyamet gününde nurdan minberlere kurulacak zatlar olacak. Peygamber değiller, şehit de değiller ama yagbitumun nebiyyune ve şühedâ. Nebiler, şehitler onlara imrenecek. Kimdir onlar ya Resulallah? El mütehabbun fillah. Allah için birbirini sevenler. Bu kalmadı. Demin onu anlatıyorum. Bu mesela e, yirmi sekiz Şubat öncesinde veyahut da bizim diyelim otuz sene evvelde bu çok vardı. İnsanlar birbirini misafir, biz İsmail Ağa Camisi'nde o zaman gelenleri misafir etmek, evinde ağırlamak, birinin evine bir tamir lazım, bütün toplanır, cemaat gider, evini boyarlar falan. Ben bunları yaşıyordum. Şimdi ne tadı kaldı, ne tuzu kaldı. E şimdi öyle bir toplumu hale getirdiler ki Allah için sevme. Cemaatta e, bir kuş gribi çıkarttılar. Bir şu adam bir hapşırsa saftan cemaat kaçıyor, arka safa adam camiyi bırakıyor. E yani bu böyle bir şeyler oldu. Bunu kim çıkarıyor yani bunu bir şey bir, bir yerler çıkarttı bunu. E musafaha diye bir şey kalktı. Mesela hadislerde bu kadar fazla adam elini tutacak, e, elini tutmuyor. Efendim e, tuttuktan işte bulaşıyormuş diye.
Niye tutmuyor? Ha bulaşıyor grip ya.
E musafaha olmadan ne yapıyorlar?
E musafaha e şimdi bir ara öyle oldu.
Geldi.
Yani bu geçiş şimdi geçti biraz. Bu ikide bir geçiyor, geliyor nereden? Efendim adam şey dezenfekte almış hemen yan cebin çıkarıyor çantadan sıkıyor bir sefer karşı tarafa sövmek gibi oluyor. Adam diyor benim elim bulaşık mı falan. Yani insanları birbirinden soğutmak için arabaya adamı almak. Bizim mesela o külliye meselelerinde gece saat üçte dörtte dağılamazdık. Böyle elli bin yüz bin. Derdik ki herkes bir iki kişi alsın. Ya buna nasıl uyulurdu? Adam kamyonların arkaları dolu herkes alır. E şimdi adam bu beni mi kesecek? Bıçak mı çekecek? Yani bu hırsızlık şeyi böyle hususi bunu yaptırarak bu Allah için sevme şeyi de kalktı zaten. Hepsi kalktı. Kaza adam şey, numara yapıyor belki kaza geçirme numarası. Bir arabaya binince yani bıçağımı bıçağı dayar boğazıma.
Aynen öyle, durmuyor kimse. Durmuyor kimse.
E adam da biraz haklı. E çünkü adam ondan sonra e, kaçıyor vuran. E bu bunu alıyor bu sefer onun üzerine yazıyorlar sen mi vurdun? E adam zaten u, şeyse e, uyanıksa belki tanırsa tanımazsa o da derse ki ben görmedim bana kim vurdu dese yandı adam.
Yandı.
Yani bu gibi durumlar bunlar hep yani öldü.
İnsanlık öldü hocam yani.
Ama bu insanlığın şeyinde zımında bir de İslamiyet'in teşvik ettiği ameller bunlar.
İnsanlık öldü.
Bunlar da ölmesi, en geç bunlar öldü gerçi ama bunlar da ölmeye başladı. İşte Allah için sevenler, Allah vel mütecalisûne fillah diyor. Allah için bir mecliste oturanlar.
Halka olan.
E şimdi bunları deyince millet çok teşvik oluyordu. Fakat bu televizyon meselesi şimdi benim de gittiğim bazen. En sonunda her hafta flaşta çıkıyor diye gelmemeye başladı. Ya kardeşim flaşta çıkıyor ve televizyonda çıkıyor şimdi TekeTek de. Sen sigaranı içiyorsun, çayını içiyorsun, yemeğini içiyorsun. Bu şimdi camideki cemaat sohbet. Burada ilim alırsın. Veya bir kültür alırsın veya bir zevk alırsın, haz alırsın. Ama bunun bir de Allah için adım atma noktası var. Ee, Yasin'de diyor ve nektubu mâ kaddemu ve âthârahum. Âthâr eser izleri, adımlarını yazıyoruz diyor Kur'an. Yani camiye giden, sohbete giden, ilim meclisine katılmanın faziletleri. Bu kadar ciltlerle hadis okuyoruz senelerdir.